Herkese merhaba. Piyasa değerlendirmesi için karşınızdayım. Geçtiğimiz hafta Orhan abiyle yaptığımız yayında yeni piyasa dinamiklerinin nasıl olacağıyla ilgili aslında bazı öngörülerde bulunduk. Aslında buna paralel bir hafta yaşadığımızı söyleyebilirim. Yani yerli piyasasının daha ağır bastığı, hacimlerin çok düştüğü, hacimler gerçekten seansın ilk bir saati ve son bir saatini çıkarırsak gerçekten çok az işlemin geçtiği yeni bir piyasa dinamiğiyle karşı karşıyayız Borsa İstanbul'da. Tabii ayrışmalar da bekleniyordu. Çünkü son yaşadığımız sert satıştan sonra bazı hisse senetleri oldukça ucuzladı ve piyasadaki para rotasyonunun da döviz tarafında sıkıntısı olmayan, borcu olmayan ve ihracatı güçlü şirketler tarafında pozisyonlanmaların beklendiğini aslında belirtiyorduk. Bu ayrışmaların aslında çok keskin olduğu bir süreçte yaşadık. Yani son süreçten sonra o 1250'lere deyip tekrar toparladığımız süreçte mesela bir Ereğli var BIST 30'da. Yeni tarihi zirveler yenileye yenileye yukarı gidiyor. Bu aslında Ereğli tam böyle bizim söylediğimiz hisse senedi tarzında en önlerde gelenlerden bir tanesi. Aynı zamanda tabii oraya baktığımızda özellikle Nisan başından itibaren ciddi bir yabancı ilgisi de var tahtada. Bunun da sağladığı girişlerle beraber Ereğli endeksten oldukça pozitif ayrıştı. Yani normalde Ereğli'nin tabii piyasa etkisi de çok yüksek. Ereğli'yi çıkarsaydık eğer bu hafta endeksi çok daha kötü yerlerde görebilirdik. Burada tabii ne etkili oldu? Aslında hacimsiz piyasada, alışların oldukça azaldığı bir piyasada Bank of üzerinden gelen yabancı satışları, bunlar bizim o alıştığımız robot işlemlerinden ziyade daha çok tahminim çok uzun süredir burada kalan, işlem yapan yabancı fonun çıkışı belirli hacmin belli bir oranıyla genelde banka dışı hisse senetlerinde satışlar yaptı. Genel manada aslında bu haftanın hikayesi oydu. O satışlar endekste ciddi bir baskı oluşturdu ve özellikle Perşembe Cuma günü satışların derinleştiğini gördük. Aslında Cuma günü 1370'lere kadar olan düşüşten sonra gelen tepki şimdilik pozitif diyebiliriz. Ama yine de o son süreçte yaşadığımız hareketin trade bandına baktığımızda aşağıda 1350, yukarıda da 1440-1450 civarı bir bandın içerisindeyiz. Bu geniş 10.000 puanlık bir band içerisinde aslında önümüzdeki süreçte yine hareketlerin devamını bekliyoruz. Burada yine mutlaka ayrışacak hisse senetleri olacaktır. Yani baktığımızda yerli piyasası dinamikleri içerisinde bu ayrışmalar daha da sertleşebiliyor. Hakeza işte haber akışı, sektör bazlı haber akışı, şirket bazlı haber akışı piyasalarda fiyat hareketlerini belirliyor. Hafta başında baktığımızda Kanal İstanbul'la ilgili olan haber akışından sonra Kanal İstanbul'la ilişkili hisse senetlerinde sert ayrışmalar gördük. Daha sonra bunun devamı gelmedi ama bundan sonraki aslında genel manada piyasada hikayemiz bu. Geniş bir bantta düşük hacimlerle ayrışabilecek hisse senetlerini aslında izliyoruz. Onlarda işlem yapmak gerekiyor. Burada da aslında kuralları söylemiştik. Borcu az olan, ihracatı yüksek, değerleme anlamında ucuz kalmış ve önümüzdeki süreçte bilanço anlamında ya da makro dünya ekonomisinin gittiği yön tarafında destekleyecek unsurlara sahip şirketlerin Önümüzdeki süreçte ayrışabileceğini düşünüyoruz. Çünkü son 1-2 haftaya baktığımızda bir yabancı satışı yapıldı ve şimdi o alıştığımız, geçen hafta gördüğümüz, özellikle 1-2 hafta önce gördüğümüz sert satışlardan ziyade ara ara hisse bazlı yabancı satışları olacaktır. Ama özellikle dünyadaki hisse senedi piyasasında sürekli rekor tazeleyen ve bu iştahın devam ettiği konjonktürde de biz de çok sert satışlardan ziyade ayrışmalar göreceğiz. Sektör bazlı, hisse bazlı. Tabii burada geçtiğimiz hafta da vurgulamıştım. Yani hem tahvil tarafında hem CDS tarafında hem de kur tarafında oynaklıklar azaldı ama yeni oluşan denge Borsa İstanbul için açıkçası çok iyi bir denge değil. Yeni oluşan denge Borsa İstanbul için çok pozitif bir ya da çok böyle umut vaat eden bir denge değil. Çünkü burada hem kurun geldiği seviyeye baktığımızda hem faiz hem CDS'lerin burada tabii hedef fiyatlar anlamında önümüzdeki süreçte törpülenmeye ve endeks anlamında hedeflerin çekilmeye başladığını göreceğiz. Faizler burada kalıcı olduğu sürece. Aynı zamanda da tabii oldukça kırılgan bir denge bu. Önümüzdeki süreçte işte bu hafta Merkez Bankası toplantısı var. Genel beklenti ekonomistlerin herhangi bir değişiklik yapılmaması. Zaten yeni Merkez Bankası Başkanı da yaptığı açıklamalarda bir değişikliğe gidilmeyeceğini aslında sinyallerini verdi. Ama önemli olan Mayıs ve Haziran ayındaki toplantılar. Yani burada enflasyon rakamlarında biz önümüzdeki aylarda yine bir yükseliş göreceğiz. Buna karşın hem enflasyondaki yükselişe karşı Merkez Bankası nasıl cevap verecek? Bu önemli olacak. Bir de tabii kurdaki yükselişin enflasyona yansımalarını göreceğiz önümüzdeki süreçte. Burada tabii enflasyona yukarı yönlü sürprizler geldiğinde Merkez Bankası'nın atacağı adımlar ne olacak? Bence piyasanın esas merak konusu bu. O yüzden de Nisan ayındaki toplantıdan sonraki önümüzdeki 1-2 aylık süreçte böyle bir belirsizlik var. Bu da piyasaları aslında rahatsız ediyor. O nedenle aslında en başta dediğim gibi kırılgan bir dengenin üstündeyiz. Önümüzdeki süreçte para politikası tarafında ya da siyaset tarafından para politikası ilgili gelecek olan açıklamalar oldukça önemli olacaktır. Bunları takip edeceğiz. Borsa İstanbul'da da biraz önce bahsettiğim bantta hisse ve sektör bazında ayrışmaların devamını bekliyorum. Eğer yeni pozisyon açmak isteyenler olursa endeks bazında bence 1350 seviyesinin altı stop loss olarak kabul edilmeli. Şu an zaten çok da uzak bir stop loss değil. Orası kabul edilmeli bence. Önümüzdeki süreçte de bizim internet sitesinde tabii bu bahsettiğimiz kriterlere uyan araştırmanın önerdiği şirketler olabilir. Diğer kurumlar da önerenler var. Onlar incelenebilir. Bu bahsettiğim kriterlerdeki şirketlerde özellikle bazılarına dedim yabancı girişleri de oluyor. Mecburen piyasada rotasyon oluyor. Onlara da dikkat ederek ayrışan hisse senetlerini görmek lazım. Ama şimdilik açıkçası önceden de söylemiştim, 1450'lerin üstünde kalıcı olup yukarı yönlü yeni bir trend oluşturabilecek bir piyasa dinamiği ya da piyasamızda öyle bir güç görmüyorum. O nedenle bir süre daha yatay bir bantta ayrışacak olan hareketlere alışmak ve bunlara adapte olmak lazım. Herkese iyi haftalar, sağlıklı haftalar diliyorum.